Herkese merhabalar hanımlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün krem renkli bir yazmamız var. Krem. Ee, bu çok kullandığımız, son zamanlarda kullandığımız bir yeşil. Mavinin çok değişik bir tonu. Her yazmanın içerisinde olmayan bir mavi ama benim çok da beğendiğim, sevdiğim bir renk bu. Bir de her zaman kullandığım sardal sarısı var. Bugün yapacağımız modelimiz gösterişli, böyle çeyizlerinize falan çok yakışacak bir model. Dikkat edilmesi gereken yerleri var. Biraz pırpırlarına da dikkat etmemiz gerekiyor özellikle. Onları zaten detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Dolu dolu duracak bir ya, e, model hanımlar. Umarım beğenirsiniz. Bu yazmanın kenarını daha öncesinde bir kere model yapmışız. Bu ikinci modelimiz olacak. Ee, yazmam Cenk hanımlar. Burada söyleyeceğim hiçbir şey şu anda reklam değil. Sadece sizlere fikir amaçlı paylaştığım şeyler. Yazmam Cenk. Kenarlarında şöyle su yolu var. İçerisinde de bu şekilde desenleri var. En son gene açıp detaylı göstereceğim ama şuradan hemen ip ayarlamalarımızı bir yapalım. Hemen modelimize başlayalım çünkü zaman alacak biraz. Bu mavim Altın Başak yüz yirmi yedi. Çok böyle canlı ama güzel bir mavi. Böyle bir yeşilim vardı. Bu çizmeli üç yüz on beş. Bu rengi alırken çok tereddüt etmiştim ama pek çok yazmanın içerisindeki yeşile uyuyor. Ee, krem rengim çizmeli yedi yüz on iki. Bir de hardal sarım Altın Başak dört yüz yirmi sekiz bunun da numarası. Bunların hemen hemen buradaki yani iplerin kaliteleri birbirinin hemen hemen aynı. Farklı bir şey yok bence. Çizmeli, leylak ve altın başak hemen hemen birbirine aynı. Şimdi modelin yapımına başlayalım. Evet, taban zürafalarım hazır. Şimdi buradan yine yeşil rengimle devam edeceğim. Bir tane zürafa geldim. Buna geri dönüyorum. Buraya iki tane şöyle sinek kanadı yapacağım. Küçük küçük. Bu çünkü ara modelimiz olacak. Bir tane pırpır yaptım. Yukarıya doğru çıktım. Buradan aşağıya doğru şöyle. Bu büyüklükte iki tane buraya sinek kanadı yapıyorum. Kenardan uzaklaşmak için bir tane daha yapayım. Ondan sonra da modele geçelim. Bu aradaki ikili sinek kanatlarımızdan kaç tane bırakacağımıza sonra bakarız. Şöyle. Bu ara modelimiz olacak. Hemen yandakine geliyorum.
Bir, iki, üçüncüye geri döneceğim. Az önce yaptığım gibi gene buraya sinek kanadı yapıyorum, iki tane. Evet, iki sinek kanadımı yaptım. Hemen yandakine gelerek buradan aşağıya doğru iniyorum. Bir, iki, üç, dört, beş, şöyle altı tane olsun hanımlar. altı, bir tane daha yapalım. yedi tane olsun. yedi. yedi tane zürafa ilerledim. Şimdi bir tanesini, iki tanesini boş bırakıyorum. Şöyle şuraya geliyorum. Arada iki tane boşum var köprümde. İpimi geriye alıyorum buradan ve düğümümü en sola aldım. Buranın içerisine altı tane sinek kanadı yapacağım. üç, dört, beş, bir tane daha yapacağım şöyle altı.
Bakın sıkıca da tutturdum. Şöyle iki, dört, altı tane sinek kanadım var burada. Şimdi benim ipim çok az kaldığı için daha ilerlemeyeceğim. Buradan keseyim. Buradan ip eklemesini yapacağım hanımlar. Daha sonra bu tarafta yedi tane bırakmıştık. yedi tane ilerleyeceğim. sekizinciye geri dönüp gene ikili sinek kanadı yapacağım. Şimdi üst kısmın iplerinden birisiyle başlayalım. Evet, taban kısmım hazır. Aralarımı bu ikili sinek kanatlarından beş tane bıraktım. Şu anda da böyle aramız iyi gibi görünüyor. Sonrasında tekrar yine bakarız. Buradan iki tane sinek kanadımın olduğu yere bir köprü atacağım önce. En baştakine ipimi tutturdum. Biraz da paylı bıraktım. Bu tarafa alıyorum onu, ucunu ve buraya şöyle bir e, bol, biraz hafif bol yani şöyle bir köprü yaptım. İçerisine sekiz tane pırpır alacak genişlikte bu köprüm. Buradan geri dönüp şöyle düğümümü en sola aldım, en sol kısma ve bir tane pırpırla başlayacağım. Bu pırpırları da yaparken mutlaka şöyle dibine doğru yaklaştırıyoruz ki e, dibine geldikten sonra ipimi iyice sıkılaştırıyorum. Yoksa hani dönme yapabilir. Böyle yaparsanız da kesinlikle dönme falan yapmaz. Yani dibine şöyle yaklaştırın. Ondan sonra çekin. sekiz tane olacak. iki, dört, altı, yedi. Bir tane daha yapacağım. sekiz. Buradan kesiyorum.
Evet, buradan şöyle kestim. Bakın şu ipim de zaten hani üst sırayı kolay yapabilmek için bunu alttan yürütüp burayı üç katlı yapmıştık ya. Bunu da en dipten alabilirim. Şimdi bu iki tane e, sinek kanadımın olduğu yere sekizli pırpırımı yaptım. Şimdi ortaya sarıyla şu iki tanesine, iki tane olan sinek kanadıma gelip gene aynı şekilde köprü atıp sekiz tane yapacağım. Şu iki taneye de gene maviyle başlayacağım. Yani ortadaki iki taneye sarı yapacağım. Şu iki taneye de gene maviyle başlayacağım şöyle. Gene paylı bırakacağım az önceki gibi. Bu tarafa geçiyor. Köprümü yaptım. İçerisine geçip düğümümü şuradan tutup en sola aldım. Buradan az önce dediğim gibi pırpırlarımı yapmaya başlayacağım. Bunları ben bir tamamlayayım hanımlar. Daha sonra krem rengimizle devam edeceğiz. Evet, mavilerimi ve sarımı hazırladım. Şimdi krem rengimle buradaki en uçtaki mavi pırpırımdan başlayacağım. Bunun içerisinden şöyle geçiş yapıyorum. Şöyle en ucuna getirsem iyice düğümümü buradan sıkılaştırdım. Burada hemen bir yandakine bir yandakine geçerek üzerlerini dolaşacağım. Bu tarafa doğru geleceğim yani. Aralarını çok açmayacağım. Açmaya gerek yok. Dileyenler burada iki dolayabilir ama ben böyle biraz zarif olsun diye bu defa tek doluyorum hanımlar. Genelde üst sıralarda zaten öyle yapıyorum. Aslında bütün modellerde ben buna dikkat ediyorum da, yani bazılarında öyle yapıp bazılarında öyle yapmadığım oluyor. Onu modele göre karar veriyorum yani. Modeli yaparken karar verdiğim oluyor. Şöyle hepsini sırası gelenlerle alıyoruz tabii ki burayı. Üst sırayı. Şimdi burada hemen şu yandakini atlıyorum. Yine bir zürafa kadar bir boşluğum oluştu. Hemen bir yandakine.
Evet, burayı bu şekilde devam edip gideceğim. Yani buradan da atladım. Ee, hemen üzerini şöyle şuraya kadar geliyorum. Evet, bakın en başa kadar buraya kadar geldim. Biz burayı yaparken zaten şu alt kısmı e, hani böyle üst sıraları kontür gittiğimiz zaman modellerde tam yerine oturur da böyle kalıp gibi durur ya, bu kısımlarımız şu anda öyle oldu zaten. Şimdi buraya kadar geldikten sonra buradan geri döneceğim. Dileyenler şöyle elinde yazmayı ters çevirip yapabilir. Dileyenler de gene buradan da yapabilirsiniz. Şimdi şuraya geliyorum. Buraya gelirken şu kenarda bir tane gene şöyle bir boşluğum oluşacak. Bir tane bunu yapacağız. Bakın şunu. Şimdi de buradan gene devam edip gideceğim. Diğer tarafa doğru bir sıra daha böyle bir zürafa geçeceğim. Evet, böyle dileyen bu şekilde gelir. Mesela dileyen de şöyle elinizle çevirip böyle de gelebilirsiniz. Hangisi sizin kolayınıza gidiyorsa o şekilde yapın hanımlar. Yine eşit büyüklüklerde yapmaya çalışacağım. Bir sıra daha dolaşıyorum. Şimdi burayı dolaşırken hanımlar şunu da söyleyeyim. Bu aralarda hani bir renkten diğerine geçerken şurada bir tane zürafa var gibi bir boşluk bırakıyorduk ya, ona da gene geliyoruz. Yani buradan şuraya atlamıyoruz. Bunu da gene bir zürafa gibi kabul edip buna da geliyoruz. Çünkü böyle yapmazsak e, burada gerginlik olur o zaman. Buraya geldim. Yani oraya zürafamı da yapıp atladım. Evet, şimdi buraya kadar geldim. En sona geldim. Burada elimde çeviriyorum yazmamı. Ön yüze geç, geçtik ya, buraya bir tane şöyle sık iğne ile geliyorum. Bu gözlemenin içerisine bir tane şöyle pırpır yapacağım. Pırpırımı yaptım, yandakine geçiyorum gene sık iğne ile.
Bunun içerisine de yine bir tane pırpır yapacağım. Şöyle aynı büyüklüklerde mümkün olduğunca. Hemen bir yandakine yine sık iğne ile geçiyorum. Bir pırpır ve bir sık iğne. Tekrar pırpır. Bu sıralarımı da bu şekilde devam edip gideceğim. Gene bakın burada şu atlama yerimizdeki zürafanın da gene içerisine aynı şekilde pırpırlı yapacağız. Yani bunu hiç bozmadan aynen bu şekilde devam edip gideceğiz. Ben burayı bitireyim hanımlar. Daha sonra şöyle tekrar bir bakalım. Evet hanımlar. Hepsini tamamladım. Bir de şu orta kısımlarda üç tane şöyle pırpır yaptım. İki tane atlayarak köprü atmıştık ya. Buraya bir şöyle gene köprü atıp üç tane pırpır yaptım buraya. En son haliyle bakın. Gene kalıp gibi duran bir model oldu. Tabii bu modelin kalıp gibi durmasına sebep olan şeylerden birisi de buradaki sık iğneler. Sık iğneli, hem pırpırlı hem sık iğneli ilerliyoruz ya. Bu çok bunun böyle kağıt gibi durmasını sağlıyor. Şöyle bakın. Bozulma falan yapacak bir model değil kesinlikle. Ama tabii ki bu iplerle yaptıktan sonra sabunlu bir tülbentle ütülerseniz hiç bozulma falan hiçbir şey yapmayacaktır. Aralarımız da güzel, çok güzel bir model, gösterişli, böyle tam e, çeyizlerinize falan çok yakışacağını düşündüğüm bir model hanımlar. Renk uyumu da gayet güzel oldu. Bütün yazmalarınızı da yapabilirsiniz. Zaman alıyor, biraz oyalıyor evet. E, pırpırları biraz denk düşürmek, yani eşit yapmak belki yeni başlayan arkadaşlarım için biraz zor olabilir ama birkaç tane yazma yapmış bütün arkadaşlarım gayet rahat yapacaklardır bunu. Detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım hanımlar. Umarım faydalı olmuştur. Sizler de denersiniz. Arka taraftan görüntüsü bu şekilde. Ee, sarı üçlü pırpırımızı e, diğer taraftan ekledik. Onun için bu modelde ön yüzü var tabii ki. Burası ön yüzü diyelim. Şöyle tutayım ben.
Aralarını beş tane bıraktık ikili sinek kanadından. Bu şekilde yaparsanız dolu dolu duracak bir model olur. Biraz aralarını açabilirsiniz. Mesela bir kenarda şöyle dokuz tane yapabilirsiniz. Bu model kaldırır yani onu. Eğer dokuz tane yapmıyorsanız, daha sık olsun derseniz de böyle gidebilirsiniz. Bu şekilde yaparsanız minimum sekiz yüz T L, sekiz yüz elli T L diyebilirsiniz bu modele. Çünkü aşamaları var ve dikkat edilerek yapılması gerekiyor biraz. Şu taraftan da gene ben tutayım. Sadece yeşil olan kısımlarım sağdan sola giden arkadaşlarım için fark ediyor ama buradan da yine ekran görüntüsü almak isteyen varsa böyle alabilir. Ben yapıyor olsaydım değiştirmezdim hanımlar. Herhangi bir yerinde bir değişiklik yapmazdım. Bu şekilde devam eder giderdim. Yazmam çok güzel. Ee, zemini krem renkli bir yazma. Mavi, hardal sarısı ve e, böyle bir kiremit rengi kullanılmış. Bunu kullanmadık biz. Ama desen olarak falan, renk olarak çok güzel. Bunun aynı deseni yoksa bile e, bu krem zeminin üzerine bu maviyle, bu hardal sarısıyla çok yazma gördüm ben. Yani almayı düşünenler varsa eğer mutlaka bulacaklardır. Yani buna yakın bir yazma falan bulabilirsiniz. Kenarlarında şöyle su yolu var. Dört kenarında çiçekleri ortasında kalmış bu yazmanın. En belirgin çiçeği de şu galiba, açayım göstereyim. Böyle bir yazma. Şimdi şuradan yazmanın içerisindeki duruşuna da bakalım. Bakın yazmanın içerisinde de bu şekilde. Çok severek yaptım gene. Ee, sonucu da bence çok çok güzel hanımlar. Beğendiyseniz beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Seveceğini, beğeneceğini düşündüğünüz arkadaşlarınızla da gene bu videoyu paylaşabilirsiniz. Yapacak olan herkese de şimdiden kolaylıklar dilerim. Daha sonra yaparım diye düşünenler varsa videoya kolay ulaşabilmek için kaydetmeyi unutmasınlar. Başka modellerde tekrar görüşmek dileğiyle hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın hanımlar.